Tarihleri yazıyor. 2021. Düşürdük de. Ülkemizde artan sıcak havalar nedeniyle telefonlarınızı %100 şarj edene kadar şarjda tutmayınız. Aşırı ısınma gerçekleştiğinizde telefonunuz zarar görmektedir. Telefonunuzun üzerindeki piller şişmeye kadar gitmektedir. Bir de kullanmış olduğunuz telefonlarda yan sanayi pil değil, orijinal pil kullanmayı öneriyoruz. Bir telefonun pil ömrü 2 yıldır ortalama. Ortalama bu 2 yıl zarfında kullanmış olduğunuz telefonlardaki aşırı ısınmanın sebebi pillerinizdir. Pil değişimlerinizi yetkili bayilerde yaptırmanızı, teknik servislerde özellikle görüşmelerinizde yan sanayi pil değil orijinal pil tercih etmenizi öneriyorum. Fiyatın ucuz olmasıyla yan sanayi pillerinizdeki patlama gerçekleşmese de aşırı şişme kesinlikle göreceksinizdir. Kullanmış olduğunuz telefonların %90'ında lityum pil kullanılmaktadır. Telefonunuzu özellikle yaz aylarında güneşe kesinlikle maruz bırakmamanız gerekiyor. Özellikle güneş görmeyen çanta içerisinde cebinizde taşımanızı öneriyorum. Gece tabii ki yanlış bir alışkanlığımız da var. Gece uyumadan önce takılı telefonumuzu şarja takıyoruz ve sabaha kadar bu telefon %100 şarj oluyor ve sürekli şarj etmeye devam ettiğinden dolayı telefonumuzun bataryası şişmeye yöneliyor. En iyi kullanacağınız pil aralığı ise %20 ile %80 arasıdır. Dediğim gibi bataryaların şişmesiyle patlama da gerçekleşebilir. Canınızı kesinlikle bu kadar ucuz olmamalıdır. Dikkat etmenizi öneriyorum.